Bu kavşağa dikkat! Diyarbakır'ın en kritik ve stratejik önemi büyük kavşağı Seyrantepe Kavşağı. Gerek viyadük gerekse kavşağı ve ışıklar noktasında trafik işkencesi arenası. Kavşak, şehir içi ve şehirler arası yolun dört yolu gibi. Günün bırakın mesai saatinde her saati yol vermez bir tıkanıklığa sahip. Kavşağın labirentliği, trafik ışıklarının süresindeki anlamsızlık hali kilitleme yapıyor. Daha önce çok dile getirdim ama ve lakin belediye ve karayolları ne hazindir ki çözüm odaklı misyon üstlenmedikleri gibi her seferinde topu birbirlerine atıp durdular. Yineleyerek bu kavşakta trafiği hızlandıracak acil çözümler gerekli. Nitekim 2. Otosanayi sitesindeki yangında ulaşımın nasıl da ulaşılmaz hal aldığına herkes şahit oldu. Seyrantepe kavşağı sorunsuz hale getirilmeli, ışıkların süresi mi, kavşağın yeniden dizayn edilmesi mi, şeritleri arttırma mı, düşürme mi, her neyse neşter atılmalı. Trafik, yol, ulaşım derken şehirler arası kent güzergahındaki giriş ve çıkış kavşakları fecaat bir durum. 33 medeniyete beşiklik etmiş, tarih, kültür, inanç noktasında mabetler dergahı 2 milyonu aşan nüfusa sahip Diyarbakır'a yakışıyor mu bu hali durum diye soruyorum. Evet, Diyarbakır'a yakışmıyor. Bir şehre değil, bir köye, bir kasabaya, bir ilçeye giriş yapıyor musunuz gibisiniz. İşte Elazığ, işte Şanlıurfa, işte Mardin ve diğer güzergah. Gururla diyebiliyor muyuz ki Diyarbakır'ımıza hoş geldiniz diye yazılı bir levha olduğunu? Yok. Burada geçtiğimiz hafta kaleme almıştım. Ergani Siverek çevre yolu uyarımın bozuk olduğunu, patika yoldan beter bir hale dönüştüğünü ve ivedilikle asfaltlanması gerektiği. Ne yazık ki yamalı bohça misali bir icraat ikmal edilmiş. Şehir merkeziyle alakalı asfaltlama seferberliği başlatılmalı çağrımızı yenilemek istiyorum. Çünkü mevcut ana yollar kadar ara yollarda özellikle Bağlar ve Yenişehir'in şehitlik ofis bölgesi. Yıllardır asfalt yüzü görmeyen yollar. Bu vaziyet şehre yakışmıyor. Şehrin imajını zedeliyor. Şehirde yaşayan kadar şehir dışında gelen yerli ve yabancı turistleri de mağdur ediyor. İvedi bir şekilde kent içerisinde asfaltlama seferberliği başlatılması gerekiyor. Ve buna ilaveten en çok da muzdarip olunan şehir içi toplu ulaşım yönü de master planının devreye sokulması gerekir. Ki bu minvalde yıllar yılıdır gelen her yönetim ki kayyum dönemleri de dahil ulaşım master planından dem vurmuştur ama netice hep elde sıfır olmuştur.
O yerinde sayma tabusu yıkılmalı. Eziyete dönüşen ulaşım sorununa el birliğiyle çözüm üretilmelidir. Şehir içi trafik ve toplu ulaşımı sürekli gündem etmemdeki neden de kadim şehrin yollarının sorunsuz hale getirilmesidir. Cilalanmış bir yol, düzenli bir trafik akışının sağlanması. Çünkü kent trafiği ciddi manada insanlar üzerinde maddi kadar manevi yönde psikolojik travma üretici etki yapar hale geldi. Stresi yüksek. Şehir içi trafikteki kazaların ve kavgaların göstergesi de buna işarettir, Diyarbakır trafiği insanı çıldırtıyor diye. Dikkat ederseniz Seyrantepe Kavşağı'ndan söze girdik. Bir türlü şehir trafiğinden çıkamadık. Umarız koskoca bir şehrin girişinde trafik sıkışıklığının yaşandığı kavşaklarda yeni düzenlemelerle stressiz, huzurlu ve güvenli bir akışa vesile olunur. Ajet fecaati ve uçak seferleri. Deriz ya, dilimizde tüy bitti. Aynen de öyle. Ne yazık ki Ajet'in uçuşlarındaki rötar ve bilet fiyatlarındaki fahiş rekabet bir yanda, uçak seferlerindeki sıkıntı kesintisiz o biçim işliyor. Tüm bunları onlarca kez dile getirip seslendirdik. Kentin bileşenlerini de siyasi ve sivil tam kadroların ortak payda noktasında tavır sergileyip çözüme odaklanmaları yönünde çağrıda bulundu. Ki yazıların sayısını bilemez hale geldim. Lakin görünen ve var olan mevcut durum gösteriyor ki aynı tas, aynı hamam misali 3 maymun kodundan çıkılmıyor. Önceki hafta yaşananları da buradan aktarmıştık. Hafta sonu yine aynı mevzu üzerinde hayli kalabalık bir ortamda dile getirilip tartışıldı. Ve her zamanki gibi sitemleri bize oldu, niye yazıp çizmiyorsunuz diye. Halk deyimiyle vur abalıya misali. Yazın da yazın. Neden Diyarbakır'a uçak seferleri kısıtlanıyor? 2 milyonu aşan bir şehir. Sosyal, siyasal ve ekonomik yönde bölgenin kalbi noktasında sirkülasyona sahip Diyarbakır aynı zamanda Orta Doğu'nun da uğrak merkezi. Suriye ve Irak'ın kuzeyindeki ahalinin uçuşları buradan. Ama gel gör ki Ankara ve İstanbul uçak seferleri kıt kanaat. Nüfus ve talep artmasına rağmen uçak seferlerinin sayısına eklemeler yapılması lazımken bilakis doğanın tersi istikametinde sayı düşürülüyor. Yetmiyor, bir de seferlerde korkunç derecede mağduriyetlere yol açan rötarlar var. Bir değil, iki değil, 8-9 saati bulan rötarlar var. Bu çileye bir de rekabetsiz biletlerdeki fahiş fiyat uygulaması kazıklama. Bir Ankara bileti son dakika 5000 liradan başlıyor ki İstanbul iki katına çıkıyor. Ne bu ya derken uçuşa kısa süre kala yedek yolculara getirilen sıralama değişikliği ki bu da ya hatıra ya da katıra binaen. Velhasıl kelam, Biz bu seslenişi, serzenişi yazmaya devam edeceğiz. Ta ki kentin bileşenlerinin uykusunun kaçmasına, soruna meyil gösterip çözüm yönünde ilgili ve yetkili birimlerin kapısını aşındırana kadar. İşin başında ODA ve STK temsilcileri ve seçilmiş milletvekilleri geliyor. Sorunu Ankara'ya taşımalı, yaptırıma meyletmeleri lazım. İş, eğitim, sağlık ve turizm kadar sosyal amaçlı binlerce insan Diyarbakır ekseninde seyahat etmek istiyor. Hem zaman hem de maliyet açısından avantajlı bir yolculuk yapmak Diyarbakır ahalisinin hakkı değil mi? Diyarbakır'dan İzmir'e, Antalya, Bursa'ya neden direkt uçuşlar sağlanmıyor? Sürekli aktarmalı. Evet, bir kez daha çığlıkları duyduk, söyledik. Artık inisiyatif bu kentin söz sahiplerinde. İş yerlerine saldırı. Ey ahali, İsrail'in vahşetine karşı hep birlikte karşı duralım. Demokratik tepkisini ortaya koyalım. Boykot eyleminde bulunalım. Ama ülkemizdeki İsrail'e ilişkilendirilen markaların iş yerlerini basmak, taşlamak, orada oturan insanlara zarar verici, korku üretici hal ve hareketlerde bulunmak hiç de doğru değil. Kaldı ki o işletme yerli bir sermaye. Sadece tabelası yabancı. Orada çalışanlar da yerli. Bu kentin, bu ülkenin ve bu milletin evladı. Aynı zamanda orada oturanlar da yine yabancı değil. Bu şehrin insanı. Orada sergilenen şiddet İsrail'e yönelik yapılan bir demokratik tepki şiddeti değil. Bilakis kendi insanına, malına, mülküne ve sermayesine saldırıdır. Keseri ayağımıza vuruyoruz, farkında değiliz. O şiddet odaklı tepkiye karşı bir tepki gelmesi halinde maazallah istenilmeyen sonuçlar doğurur. Kaldı ki İsrail'in şeytani ruhundaki incelikte bu hadisenin detayında yer almaktadır. Sağduyu elden bırakmayalım. İşletme sahibi ve orada oturan dostlara da tahammüller ölçeğinde havanın yumuşaması açısından sağlıklı tutum ve tavır almada fayda var. Telafisi mümkün hadiselere yol açmayalım. Günün sözü, kendim ettim, kendim buldum dememek için sağlıklı düşünmek lazım.